Tüm dünyada profesyonellerin tercih ettiği, günlük değil, ömürlük testere, işte gücü ve performansı noter huzurunda test edilen ve tam not alan dünyanın ilk ve tek testeresi. Motorlu testere, kalın ve sert ağaçları kesebilmeniz için orijinal Amerikan zincir ve palayla donatılmıştır. Üzerinde 3.25 Amerikan zincir ve 52 santim orijinal pala bulunmaktadır. Benzinli testeremizi başkaları gibi kabak dallarında değil, karaçam ormanında test ediyoruz. Testeremiz güçlü motoru sayesinde en kalın çam ağaçlarını bile saniyeler içerisinde hiç zorlanmadan keser. Tüm dünyada profesyonellerin tercihi olan benzinli testere, ergonomik yapısı sayesinde kullanıcısına rahat hareket etme olanağı sağlar. En zor işleri bile başarabilmeniz için Japon mühendisler tarafından özel olarak tasarlanmıştır. Kolay çalıştırma özelliği sağlayan jikle kolu sayesinde kışın karlı havalarda bile testereniz kolaylıkla çalışır. Çift egzoz çıkışıyla kendi kendini soğutma özelliğine sahiptir. Aşırı yüklenme ve uzun çalışmalardan dolayı motorunuz yanmaz, soğutma özelliği sayesinde motor gücünde düşme olmaz. Güvenlik freni sayesinde anında durdurabilir, istenmeyen kazalara sebep vermeden güvenle çalışırsınız. Benzinli testere zincir kopmalarına ve zincir atmalarına karşı zincir koruyucu sayesinde kullanıcının güvenliğini en üst seviyede tutar. Alet ve takım gerektirmeden kolaylıkla açılabilen hava filtre kapağı sayesinde hava filtresinin bakımını kolaylıkla yapabilirsiniz. Çift saplamalı kılavuz tutucu, sağlam şasisi ve ergonomik tasarımıyla motorlu testere sizin tüm ihtiyaçlarınızı rahatlıkla karşılar.